Wow. Bu alan ikimize fazla. Hadi bakayım. Hop kafa. Lan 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 lan. Lan ne yapıyorsun ya? Bir PUBG videosuyla daha sizlerle bir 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 PUBG. Kestik. Geliyor. Yükleniyor. Yükleniyor. Hop. İlk arkadaş. Hoppa. Hoppa. Hoş geldin. Güle güle. Evet arkadaşlar, 2 kişi aldık şimdiden. 88 kişi var oyunda. Hayatta kalan 88 kişi var. Güzel bir loot yapıp buradan çıkıp hemen yan taraftaki Tokyo bölgesine gitmemiz lazım. Bu arada Tokyo bölgesini kim bulduysa ismini gerçekten çok güzel bir isim bulmuş. Hop indi arkadaşlar. Oradan bak, he bak. Bak bakayım ne olacak oradan bak. Çıkmış balkonun önüne etrafı kesip duruyor. Maymun. Hoppa. 3 level kask mı vardı onda? Abi ne ara alıyorsunuz bunları ya? Ne ara topluyorsunuz anlamıyorum ki. Ulan. Geldiğin yere dön. Dön geldiğin yere. Şöyle kısa bir arazi koşusu yapıp oradaki adamları almayı planlıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir manevra sağdan 90 derecelik açı. Hop güm.
43 kişi kaldı arkadaşlar. O ne lan, adam mı? Bir an adam sandım. Gördüm. Hop indirdik. Evden biri bana baktı mı? Şurada bir hareketlilik gördüm gibi arkadaşlar ama tam da emin olamadım, biliyor musunuz? Bir tane içecek alalım. Bir sürü içeceğimiz var. Oh mis gibi serinledi vallahi. Adam serinledi. O yutkunma var ya. İşte onu duyunca tamam abi. Adamın böyle bütün keyfi yerine geliyor. Oh mis gibi olduk diyor. Drop geliyor arkadaşlar. Drop'a doğru güzel bir koşu yapıyorum. Yakına düşecek. O drop'u alırsak birincilik çok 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 ama çok yakın gibi geliyor arkadaşlar. Çok yakın. Birincilik çok yakın gerçekten.
Sen kahin misin?
Son 6 kişi. Biri çıktı ben. 5 kişi kaldı. Bakalım bu 5 kişi içerisinden birinci olabilecek miyiz? Abi o drop benim ya. Ben gördüm. Evet arkadaşlar, dumanı tüten drop'u önümüzde görüyoruz. Bu bana 3 level yelek ve güzel bir sniper olursa eğer bu oyun bizim arkadaşlar. Şöyle sağlı sollu güzel bir koşu yapıyorum. Avuk. Avuk alırım. 8x dürbün verdin de niye 8x dürbün verdin bana şimdi? Avuk iyidir arkadaşlar. Avuk'la güzel anılar yaşarız. Güzel hisler yaşarız. Avuk candır ya. Boş ver, iyi değil, candır. Hop, bir tane indirdim arkadaşlar. Bayağı zorlandım. Ağzımı dilimi yamulttum ya. Neler yaptım ben onu indireceğim derken.
Kar 98. Evet arkadaşlar, son 3 kişi. Şu evlere doğru artık ben yola koyuluyorum. Şöyle ağzımızı yüzümüzü bir doğrultalım. Uçağımıza bakalım. Nereye ne atıyor görelim. Belimizi doğrulttuk arkadaşlar. Bir tane daha içecek içeceğim. Son 3 arkadaş. Son 3 arkadaş için geri sayım. Bir kasma oldu. Biri geldi. Neredesin, görmek istiyorum seni. Uf uf. Uf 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 uf. Şurada. Uf. Fena ateş ediyor. Ama nereden? Abi nereye yattın acaba ya? Göremiyorum arkadaşlar. Gerçekten göremiyorum. Şu mu? Gördüm. Hop. Bir body vurdum. Şu taşın ah gördüm. Gel. Gel arabayla gel. Ha. Açık koşu yapıyorum arkadaşlar. Çok tehlikeli bir şey yapıyorum ama. Geldim, yaklaştım sana. Göremiyorum şu an adamı.
Hoppa! Böyle kafayı çıkart. Böyle kafayı yersin. Böyle kafayı çıkartırsan böyle kafayı yersin. Kastı arkadaşlar yine. Arkadaş kendi sisledi galiba. Gördüm seni. Son bir arkadaşlar. Amansız mücadelede sona geldik. Seni gördüm ama nerede gördüm? Alanın ortasındayım. Bu alan bize fazla kardeşim. Bu alan ikimize fazla. Bu alan ikimize fazla. Bu alan ikimize fazla. Hadi bakayım. Hop kafa. Hadi bakalım. Hoppa! İşte arkadaşlar. İşte bu oyunda gerçekten bir birincilik yakışık dedim. Ve gerçekten güzel bir birincilik aldık arkadaşlar. 9 kill aldık. Oyunun alanı da gitti gitti acayip acayip yerlere verdi yani. Sosnovka'nın en ücra köşesine verdi. Koştuk, vurduk, atladık, zıpladık, her şeyi yaptık ve mükemmel bir oyun verdik. Güzel bir sonuç aldık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi beni kesinlikle unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.